100 bin dolara işler değişir mi? 100 bin dolara da ayak kamerası açayım ya bir zahmet. Ona da hayır diyemem şimdi bak, objektif ol.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Böyle fightlarda sıkılmış, kıvrılmış ayak. Bence çok güzel bir anlaşma. İlk kan gelir mi? Deneyeceğiz bakalım. Şimdi set matchup'ı Ignite'le oynuyor.
Minyonlar
Biraz zor olacak. Bakalım. Sürekli açık kalırsa toplarız bence 100 bin dolar. Abi sanmıyorum. Atmazsınız ama yine de biz bu konuyu kapatalım bence. Ya bu matchup'ı bence kazanıyoruz bak. Bu ürün gerçekten çok güçlü. Bu şimdi üstüme level 1'de Q açıp koşabilir. İyi yayınlar win bu maç. İnşallah. İnşallah. Ye bakalım sarıya. Çok teşekkürler. Hayat 5. ayı Prime üye olarak. Değil mi TF? En başladın. Oğlum sen naneyi yemedin mi?
Bir kan döküldü.
Ölme! Ölme! Oh! Vallahi bir hafif rahatlık geldi. Onu bilin yani. Yani TP'si yok. Bu anca gelir. Şu an mesela olsaydı kamera tatsız görseller görecektiniz.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
6 gold geldi var ya, zengin olmuş gibi hissediyorum şuradan 6 gold gelince. Ben seni kayıtlarım ki.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Zor. Güçlü müymüş yoksa? Base bile atmadan ikinci kill. Rakibi birazcık taklaya getirmiş olabilir. Hemen base atalım. Güzel. Vallahi yani TF gerçekten güzel. Kraken Guinsoo'lu bir şey yapayım hadi size ben. Bence akar.
Bir rakip katledildi.
Pıt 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 kayıtlarız. Ultimiz bu arada fark ettiniz mi?
Rakip ikiledi.
140 saniye. Bu 160 saniyede. Son seviyede 90 olacak. Ben de buradan bundan aldım. 11-11 ulti hızı veriyor. Zırt pırt sağa sola gideceğiz. Tırpan akmaz mı? Abi zaten tırpanı var ya çarın kendiliğinden. Bir de tırpan biraz daha kolay lane'lerde tercih ediyorum yani. Bu lane pek kolay değil. Hala ölebiliriz buna. En ufak bir hatamızda. O yüzden böyle daha keyifli sanki.
Takımından biri katledildi.
Ama güzel dövüyormuş bu. Vallahi güzel dövüyormuş. Dinlene dinlene dövüyor adamı. İlk E fullüyoruz. Zaten bufflandı biliyorsunuz. Bu base'e gitmiş olabilir. Çalıda bir yerde olabilir. Gitmemiş.
Oo dostum sen çok büyük bir hata yaptın. Öyle W kullanılır mı? Ha? Öyle atılır mı W? Nasıl yaparsın bunu? Mel oynar mıyım? Mel sevdiğim bir karakter. Ama ne bileyim top lane'de pek yeri yok sanki onun ya. Onu bir tilt etmek için APC olabilir. Veya mid lane'e keyif verebilir. Bence top'ta gitmez o. Ben top'ta Kai'Sa'yı oynayamıyorum ya. Yani oynayamıyorum dediğim
Aynen aynen, neler yapıyor.
ultiyi atıp kaçma gibi bir planım vardı. Kaçamadık. Ama denedik. Denedik yani en azından. Enti. Senin TF'yi GS maçlarına çıkarmak lazım. Güzel sarı kart çıkartıyor. Şimdi futbol muhabbetine girmeyelim hocam ya. Fenerliyim ama çıkamayız. Burada 820 kişi var. O diyecek hayır o siz böylesiniz. O diyecek lan siz mi böylesiniz ben mi şöyleyiz. Bitmez o konu. Biz LoL'ümüzü oynayalım, keyfimize bakalım. Boş ver. Haydi bakalım. Burayı da pushlamak istiyorum. Bu arada E'miz gerçekten mükemmel olmuş ya. Ne bu atak speed? Bende daha eşya yok. Baksana. %45 saldırı hızı veriyor. Aa babacığım. Atamadım. Kart gelmedi ya. Münih'teyiz. Bir hocamızın dersinde kavga çıkmış futbol muhabbetine. Adam daha ilk dersinde futbol muhabbeti yaparsanız bırakırım diyordu. <laughs> Biraz öyle gerçekten. O konu açıldı mı kapanmıyor çünkü. Herkes kendince çok haklı oluyor. Bir şey diyemiyorsun. O diyor ama o da böyle, bu da şöyle. O diyor o da öyle, bu da şöyle. Çıkılmıyor yani işin içinden. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlara da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. LoL yayınları YouTube'da Valo, ıvır zıvır, cart curt. Babacım bir stun yersek.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Ben bunu keseyim. Flash'ı atayım. O da bana atıyor zaten. LoL'ün en iyi sinematik videosu hangisi? Şey ya. Bu Ahri, Leona, Draven, Darius, Rengar falan vardı bir eski ama. 2015'te falan yaptılar onu yanlış bilmiyorsam. Bileceğiniz adını bilmiyorum ben ama onun da bende anısı var. Güzel bir sinematik. O yüzden muhtemelen onu seçerdim yani. Ya baba. Ne? Şimdi bir Guinsoo alalım. Mahvolmuş da alacağım bu arada. Yani şu üç eşyayı da alacağım arkadaşlar.
Bir rakip katledildi.
Üçünü de alacağım. Önce bir Kraken başlayayım dedim. Can çalamıyoruz. İyi patlattık.
Bir rakibi katletti.
Güzel de bir skor. Hemen pushlayalım. Ya bu kuleyi almak istiyorum. Jarvan'ı gördüm zaten. Şu ilk kuleyi bir takıma kazandırsak çok rahatlarız.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel. Wave'i de pushlarız, bir şey değil mi size?
Rakip aman vermiyor.
Hadi görüşürüz. Tamam, base'e gidelim. Oradan bir bot lane ziyareti yapalım mı sizce? Ulti ile şöyle. Ha, göründük.
Takımından biri katledildi.
Çok iyi oldu burası. Fena yaradı. Fena yaradı. Push da seninle. Buraya geldim zaten, şunu alalım. Set top'ı açacak. Buna vuracağız, öyle yok. Biz bu kadar yol geldik. Ayakları bir sıktım. Bir tık sıktım. Top'a dön gidiyor. Gitti zaten.
Rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kulen yerle bir oldu.
Hemen base. Ağlama, yardıma geldik. Ağlama. Hemen kafamıza 1000 tane ping yiyoruz. Bir dur kardeşim. Sakin ol öncelikle be. Nerelerden kalktık geldik. Kaç kilometre yol yaptık. Twisted yer değişelim mi? Aynen kankam. Değişelim, seti de kastır.
Kule barikatları güçlü düşecek.
Set kasamamış Yasuo, bu durumdan biraz üzgün muhtemelen. Diyor ki yer değiştirelim, onu da kastırayım. Ultiye büyük daha. Şu an kaç oldu? 103 saniye oldu. Vallahi çok iyi. Yükünü almadığımız Jarvan mı kaldı? Ekko kalmış. Yani set ortalıkta görünmüyor arkadaşlar. Ve 4 bot görünüyor.
Takımından biri katledildi.
Burada kuleye biraz... Oh.
Yani bu biraz saçma bir çar.
Takımından biri katledildi.
Ultisine flash verdik maalesef. Öldük ya. Bu bizi kesiyor ya.
Buraya kadar.
Bu bizi vallahi kesiyor. Oynayacağız mı babam seninle de? Sarıyı seçtim, mavi geldi ya.
Bir rakibi katlettin. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam. TF gidecek gidecek. Bu build gidecek, merak etmeyin siz. Ayakkabıya da param yetse alırdım muhtemelen. Tekrar lane'e gidelim. Pasif kaç gold? Abi iyi vermiştir var ya. 580 vermiş. Biraz daha fazla beklerdim bu arada. Ultisi yok, çok iyi.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Baksana 6 6 1 1 7 7 4 rastgele geliyor vallahi.
Rakip seriye bağladı.
Kaçtı?
Bir rakip katledildi.
619 olmuş. ADC'leri jungle'da oynama serisi ne zaman?
Takımından biri katledildi.
O çok uzakta değil ya. İnşallah yakın zamanda gelir o. 14 saniyemiz var. Biz buradan bu 700 altını almalıyız.
Kulen yerle bir oldu. Seriye bağladı.
<laughs> Çok kötü ölmedi mi?
Takımından biri... Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi görüşürüz. Bu çarın en sevdiğim yanı bu. Yokum ki. Ara belki bulursun. Hani işini bitiriyor ve defolup gidiyor tam anlamıyla. Base atalım. Adro ADC alırım, yanıma full AP BC geliyor, ne yapılabilir?
Bir rakip katledildi.
Hocam bu sorunun cevabı o kadar basit ki. Doğu bulunabilir. Doğu'na girersen yanına AP BC gelmez. Şimdi bot tier 2'yi açmam lazım. Bir 700 de orada var. Yani Lux, Ezreal bunlar problem değil bu arada. Bunları keseriz. Çok rahat da. 80 golda da hayır demeyiz. Tamam, Yasuo burayı bize bir salsın. Şu tier 2'yi isteyelim biz.
Rakip kulen yerle bir oldu.
Gelmez buraya bu.
Takımından biri katledildi.
Faker bunu AD mi oynadı ya? AP oynamıştır. Garip yetenek atışları.
Baksana abi çara. Böyle bir karakter var mı ya? Şap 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 patlatıyor millete, hiç çekinmesi falan da yok yani. Şuradan kor var. Şuradan hız alsam. Şuradan da alsam. Şuradan Lux gelse. Oo, her yeri de gör. Her yeri de görün zaten. 1000 tane görüş atmış ya. Yapacak bir şey yok burada. Daha uzaktan sarı kart atabilmek için bombardıman yapacağız. Bir de şundan alacağız şimdi. İş bitti. Biz artık güçlüyüz yani. Kairox hoş geldin. Artık uzaktan sarı kart attığımız için
Kulen yerle bir oldu. Bir rakibi katlettin.
ben bunun tarafından satıldım. Dur MC sunucusu açsana, sen de oynasın izleyenler ev yaparız, yataklarımızı yan yana koyarız. Bizim var oğlum Minecraft, biz ev yaptık. BD Adro'dan izlemiyorsunuz mu onu? Ha bak öyle. Gördün mü? Çıkamıyor. Çıkması yasak. O sarıyı yediysen Mokoko. Hız aldım. Güvenliyiz. Base'e gideceğim. Ne o yatakları yan yana koyma mevzusu? Buff falan mı geliyor? Kedi var benim yatakta. Kedi hep uyuyor benimle. Oğlum oyunda yeniyim bak. Trollemeyin he. Of ne güzel skor aldık. Bizim kedi var 4 tane. Onlar geliyor. Bir tanesi geliyor ama hepsi sığmıyor. Ben her yattım mı gelir. İlk bizim minnoş. İşte kediler falan buff veriyormuş oyunda. Yaratıklardan falan koruyormuş. Furkan çok teşekkürler. 10 kişiye hediye üyelik göndermiş. Baba tam şu adrese gelsem.
Lux nefretimden ötürü önce Lux'ı kessem. Sonra bir bombardımandan sarı tak. Geçmiş olsun. <laughs> Abi çok iyi ya. Eyvallah Mr. A, çok teşekkür ederiz. Aman yanlış yere tıkladım. Misklik adamı öldürüyordu arkadaşlar. Al baba. <laughs> Bu ne oğlum? Çok bufflanmış bu ya. Bu harbi fena bir şey olmuş. Yani tavsiye edilir bu. Bu normal bir şey değildi yani. GGVP.